Selam dostlar, ben Kratos. Bugün yerel seçimlerin değerlendirmesini yapacağız. otuz bir Mart seçimlerinde C H P büyük bir farkla kazandı. Türkiye geneli otuz yedi nokta sekiz oy alan C H P, Türkiye'nin birinci partisi haline geldi. bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinden beri böyle bir zafer kazanamayan C H P, iki bin yirmi dörtte bu zaferi getirdi. A K P muhalefet rolünü aldı. A K P yirmi iki yıllık aradan ilk seçim yenilgisini aldı. Kanımca bu devam edecek. C H P Adıyaman, İstanbul, Kütahya, Giresun, Ege'nin tamamını aldı. Ve C H P on beş ilde yüzde elliyi aştı. Dostlar, yüzde elliyi aşmak bayağı zordur ve C H P bunu on beş ilde yaptı. A K P bunu sadece üç ilde yaptı dostlarım. Üçüncü yolcu partiler Zafer Partisi bir nokta yetmiş üç, Memleket Partisi ise sıfır nokta on yedi oranlarında oy aldılar. İyi Parti ise Türkiye geneli üç nokta yetmiş yedi oy oranı aldı. Bu seçimde Yeniden Refah Partisi altı nokta on dokuz oy oranı alarak kilit bir parti rolüne girdi. Bence ileriki zamanlarda bu oy oranları artacak. Şanlıurfa A K P'nin kalesi dediğimiz şehir ve Yozgat aldı. Özet olarak Yeniden Refah A K P seçmeninden bayağı oy aldı diyebiliriz. Bunu sadece A K P'den aldığı değil, ileriki zamanlarda muhafazakar seçmen, Türkiye'nin, unutmayın dostlarım, çoğu, e, seçmeni muhafazakardır. Yani ne liberaldir ne solcudur. Gerçekten çoğu muhafazakardır dostlarım. Bence C H P'ye atıl-, atılan oyların çoğu tepki oyuydu. Ekonomi böyle giderse bence tepki oyları da artar. Gençler olarak yirmi yılın sonunda sevindik. Çünkü halk ilk defa yaşadığımız zorlukların BİM'in değil, ev sahiplerinin değil, hüküm, hükümetin yanlış politikaları olduğunu anladı. Ve bunları yapmaya devam ederseniz tepki oylarımızı atarız dedi ve yaptı dostlarım. Peki C H P'nin başarısı Ekrem İmamoğlu'na mı, Mansur Yavaş'a mı ya da Özgür Özel'e mi ait? Bu da bir sonraki videonun konusu. Beğenmeyi ve abone ol- olmayı unutmayın.